Faturasız gelen paralar olduğu için ve günlük olarak mağazalara burada düştüğü için burada da çok yakınımızda parayı götürüp oraya bırakıyoruz dediğim gibi.
Döviz bürosuna.
Aynen öyle.
Bavul ticaretinden kazandıkları paraları 25 yıldır Bayrampaşa'daki işte bu döviz bürosuna yatırıyorlardı. Aynı şekilde yine yatırmışlardı. Çünkü biliyorlardı ki arada büyük bir güven var ve paraları buradayken hiçbir sorun yaşamayacaklardı. Ama öyle olmadı. 5 milyon 250 bin dolar iddiaya göre kayboldu. Paranın sahipleri paramız çalındı diyor. İş yeri sahibi elemanlar yapmış, benim haberim yok diyor. Yani bir garip yılan hikayesi. Paralarınız nerede?
Paralarımız nerede? Paralarımız döviz bürosunda.
Döviz bürosu kapalı.
Döviz bürosu kapalı. Yetkililer hayata devam ediyor. Şirketleri var, devam ediyorlar.
Burası Bayrampaşa. Laleli'de ticaret yapan 30 esnaf kazandıkları parayı 25 yıldır bu döviz bürosuna emanet bırakıyordu. Yine öyle yaptılar ama bu sefer geri alamadılar.
Niye kapalı?
E işte onu da bilen yok. Ulaşan yok. Herkes kafasına göre konuşuyor abi.
Döviz bürosu sahibi 5 milyon 250 bin dolarlık vurgunu çalışanın yaptığını öne sürdü, bizzat şikayetçi oldu. O çalışan tutuklandı. Kendisine ise ulaşabilen olmadı.
Mağdurlar olay yerinde saatlerdir bekliyor ama karşılaştıkları manzara işte tam da bu şekilde. Döviz bürosu kapalı. Kimi 50 bin, kimi 100 bin, kimi 300 bin dolar, hatta daha fazla bıraktı. Ama günün sonunda ortaya çıkan, geriye kalan manzara işte bu oldu. Kaybolan paralar ve kapalı bir döviz bürosu. Siz niye bankaya değil de buraya para verdiniz?
Az önce söyledim ya, bu Laleli, Merter ve Bayrampaşa piyasası ekseriyette Rusya ve Arap bölgesine ticaret yapıyor, bavul ticareti yapıyor. Bu bavul ticareti de ne yazık ki açık ticaret. Yani biz de isteriz ihracat yapalım ki geri kalan satışlarımız da...
Ne demek açık ticaret?
Yani faturasız ticaret yapıyoruz.
Kayıp 5 milyon 250 bin doların döviz bürosu sahibinin diğer hesaplarına aktarıldığı iddiası da var.